Merhabalar, iyi günler. Bu videoda Inkscape'te belgeye barkod ve karekod eklemeyi göstereceğim. Barkodlar fiziksel yüzeylerden sayısal ve karaktersel bilgilerin çeşitli okuyucu cihazlar vasıtasıyla bilgisayara hızlı ve doğru şekilde bilgilerin aktarılabilmesini sağlayan çeşitli kalınlıkta ve incelikte çizgilerden oluşan grafiksel görsellerdir. Karekodlarda daha sonraki yıllarda geliştirilen barkodların iki boyutlusu diyebiliriz. Barkodlarda iki yönlü, tek yönlü sadece yatay yönde tarama yapılırken karekodlarda iki yönlü, yani hem yatay hem dikey şekilde yönde tarama yapılır. Dolayısıyla karekodlarda daha az alana çok daha fazla veri depolanabilir. Kısaca bu bilgiden sonra belgemize barkod ve karekodları nasıl ekliyoruz onu görelim. Belgeye barkod eklemek için Extensions menüsünden Render'a geliyorum. Render'dan barkod, QR kod. Burada 3 tane seçenek var. Genelde bizim kullandığımız klasik, yani barkod, bir de QR kod var. Bu ortadaki pek kullanılan bir şey değil. QR koda benzer bir şey ama genelde barkod ve QR kod kullanıldığı için ben bu ikisini göstereceğim. Karekod, pardon, barkod oluşturmak için klasik seçiyoruz. Şu açılan pencerede barkod type seçeneğimiz var. Barkodun bilgisini buraya yazıyoruz. Burada barkodun yüksekliği var. Yüksekliğini burada belirliyoruz. Bundan sonra yüksekliği biz şekillendirme komutlarıyla da yapabiliyoruz. O yüzden çok da önemli sayılmaz. Burada şimdi önemli olan kısım barkodun formatı ile alakalı. Barcode type diye geçen burada. Şöyle biraz büyüteyim. Şimdi burada bizim kullanacağımız yaygın olarak kullanılan iki tane format var. Birisi EAN 13, diğeri de kod 39. Türkiye'de ticari ürünlerde genelde bu iki format kullanılır. Şimdi EAN formatından başlayalım. EAN 13'ten daha doğrusu başlayalım.
Şimdi barkod bilgimizi buraya girelim. Önce bu EAN 13 formatında biraz bilgi vereyim. Bu format sadece rakamlardan oluşabilir. Onun haricinde harf ya da özel karakter kabul etmez. Ve uzunluğu da sadece 13 karakter uzunluğunda olabilir. Yani daha kısa ve daha uzun kabul etmez. O yüzden kısıtlamalar çok olan ama standart olarak kullanılan bir formattır. Şimdi örneğimizi yapalım mesela. Türkiye'de ürünler genelde 869 ile başlar. O yüzden ben 869 gerçekçi olsun diye böyle bir başlangıç yapıyorum. Diğer geri kalan rakamlarda ürünün seri numarasıdır. Benzersiz ve tek olan seri numarasıdır. Onları da şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye bu şekilde 12 oluyor. 13'ü tamamlaması için bir de 0 koyuyorum. Şu an tam 13 karakter oldu. Bu şekilde bir barkod oluşturabiliriz. Oluşturmak için apply diyorum. Şuraya barkodumuz geldi. Bunu belgemizin şeyine göre, formatına göre istediğimiz yere taşıyabiliriz. Hatta boyutunu ayarlayabiliriz İstediğimiz şekilde. Hatta renklendirebiliriz istersek. Şöyle gibi. Ama tabii normalde bunlar genelde siyah beyaz kullanılır. Ben o yüzden renklendirmiyorum. EAN 13 formatımız bu şekilde. Bunlar genelde standart birçok market üründe olan gördüğümüz barkodlardır. Bunun haricinde bir diğer formatımız, barkod formatımız kod 39. Şimdi ona bir örnek yapalım. Şuradan kod 39'u seçtim. Şimdi burada sadece rakamlardan oluşan 13 karakter uzunluğunda bir değer girebiliyorduk. Burada ise hem harflerden hem rakamlardan oluşan 13 karakter uzunluğuna bağlı olmayıp daha uzun olabilen, daha kısa olabilen bilgiler girebiliyoruz. Aynı zamanda özel karakterler de kullanabiliyoruz. Birkaç tane özel karakteri destekliyor. Dolar, yüzde, ampersand gibi karakterleri. Hemen bir örnek yapalım. Şöyle ne diyelim mesela Inkscape böyle bir karakter girelim. Rakamsal bilgi girelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Bir boşluk verelim. Burada boşluk karakterlerini de kabul ediyor. Buraya da 3 tane özel karakter girelim. Mesela ampersand, yüzde, dolar işareti olsun. Bu şekilde bilgimizi giriyoruz. Apply diyorum. Bu barkodumuz da bu şekilde oluşmuş oldu.
Gördüğünüz gibi. Bunu da böyle buraya aldım. Son olarak QR kod oluşturacağız. Yine extensions'tan render barcode QR kod QR kod seçiyoruz buradan. Şimdi bu açılan pencerede bir takım ayarlarımız var. Buraya barkodun text'ini giriyoruz. Yani barkodda ne yazılmasını istiyorsak datayı buraya giriyoruz. Bunlar çok da detaylı ayarlar. Onlara çok girmiyorum. Şurada önemli olan QR mode diyor. Bir de şurada karakter encoding kısmı var. Bu ikisi bizim için önemli. Şimdi burada QR mode'da bytes array, only numbers, alphanum. Burada adından anlaşılacağı gibi sadece rakamlar. Bu da alfanümerik, hem rakam hem harf olarak, yani ne barındıracağını, ne içereceğini burada belirliyoruz. Yani harf mi, sadece rakam mı, hem rakam hem harf mi gireceğimizi burada belirtiyoruz. Karakter encoding, bu da karakter kodlama formatı. Bu önemli. Şimdi burada mesela Latin 1 genelde seçili olarak gelir ilk default'ta. Latin 1 Türkçe karakterleri kabul etmez. O yüzden biz eğer Türkçe yazılar gireceksek burada UTF-8 seçmek durumundayız. UTF-8 Türkçe karakterleri kabul eden kullanışlı bir formattır. Başka bir ayarımız burada çok önemli bir ayarımız yok. Dediğim gibi yani detaylı ayarlar var. Onları isterseniz siz kendiniz de kurcalayarak öğrenebilirsiniz. Daha detaylı bilgiler için barkodlar hakkında ve formatları hakkında da daha detaylı bilgiler için internette Wikipedia gibi sayfalara bakabilirsiniz. Oralarda bu bilgiler mevcut. Şimdi ben bu şekilde bilgimi giriyorum. Şöyle örnek bir bilgi. Şöyle diyelim Inkscape eğitim serisi. Hatta buna bir de rakam ekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Bir boşluk daha verelim. Buraya da özel karakterler girelim. Şöyle dolar, ampersand, yüzde gibi. Daha sonra apply diyerek kare kodumuzu oluşturabiliyoruz. Inkscape'te barkod ve karekod oluşturma işlemi de bu şekilde yapılıyor. Bu videomuz da bu kadar. Daha sonra tekrar başka bir konuda görüşmek üzere. Herkese hayırlı çalışmalar, hayırlı günler.